Güvercin seven arkadaşlarıma küçük bir önerim olacak. Bu Depovit bira mayası zeytinyağı ile karıştırıp buğdayla iyice karıştırdıktan sonra hayvanlara veriyoruz. Genelde bağırsak sistemini düzenliyor. Bazı arkadaşlar haftada bir, bazı arkadaşlar on beş günde bir veriyorlar. Doğal olarak düzenli bağırsak düzenleyici bu bira mayası doğal sarımsak karışımı vitaminleri verdiğimiz zaman hayvanların hastalıklara karşı direnci daha da artıyor. Bazıları sarımsak yağı oluyor. Bende vardı, bitti ama onun yerine doğal evde yediğimiz zeytinyağını getirerek karıştırıyorum. <clears throat> Hayvanlara veriyorum. Genelde daha sağlıklı olmalarına yol açıyor. Tabii bazı arkadaşlar turşu suyu veriyor. Sarımsağı bekletip suda onu veriyor. Birçok şekilde bağırsak sisteminin güçlenmesine yol açıyorlar. Evet. Bak şimdi uçmadan geldiler. Beres güvercinlerim. Bunlar bayağı uçmaya alıştılar. Üçü dördü hala havada. Henüz inmediler. Geçen de bunlardan bir tanesini maalesef atmacaya kaptırdım. Aslında çok da iyi uçuyorlar ama yine de bu beyaz fitilli yavru. Bu onların annesi. Bunlar siyah müsevetlerim. Evet, uçumdan geldiler. Şimdi yem bekliyorlar. Acıkmışlardı. dokuz taneydi. Şu anda sekiz taneler galiba. Bir tanesi henüz gelmedi. Yavru olan yeni alışıyordu. O da biraz sonra tahminim gelir.
Güvercinin yemleri sağlıklı beslemek, sağlıklı kafesler e, hayvanların hastalıklara karşı direncini oluşturuyorlar. Nem olmayacak, havalandırma olacak, ıslak olmayacaklar. E, çok da küçük alanlara çok hayvan koymamak lazım. Bir de herkesin bildiği gibi hastalık döneminde ya da bir hastalık dönemi olmasa da yabancı kuşların sokmamak lazım. Ya da sokacaksak temizlik yapıp ayaklarını yıkayıp bir hafta üç beş gün e, bekletmek lazım. E, farklı kümes hastalıkları bağışıklık kazanıyor ama gelen hayvanlar buna bağışıklı olmadığı için hemen etkileniyorlar. Özellikle küçük, daha yeni düşen yavru aldıysanız onlar üzerinde çok titiz davranmanız gerekiyor. Yeni kümese uyum sağlayamadan hemen ölüyorlar. Tüm güvercin sever arkadaşlarıma selam ve saygılar.